İkinci. Yes. Bakalım. Ben bunu gördüm bu arada. Bunu izleyecektim. Yayına ee, gelmeden önce denk geldim.
Herkese merhabalar.
bin x kamera testi.
Ben Ruhi Çenet.
Bugün bütün şeyimiz, yayınımız bu mu? Çenet ailesi content'i.
Bir objeye en fazla ne kadar yakından bakabiliriz?
Nice.
En fazla ne kadar detay görebiliriz?
T- Team Çenet Day. Wow. Tezek ne var lan gene? Ne var lan? Ha güzel. Cips odasını dondurmaya çevirmişiz.
Bilinen ismiyle Sniper Lens. Farklı görünümü, farklı bir fonksiyonun olduğunun
Okey. Aa bak işte pipet kamera. Doğru.
habercisi.
Deminki adamların kamerası.
Çekimlerimizde çok sık kullanmıyoruz.
Chat bu arada cips odası tier list olmuş. Dondurma tier list olmuş. Paylaşmak isterseniz haberiniz olsun. Abi o değil mi konu? Nasıl o değil tezek? Ha konu o değilmiş. Ya tamam boş ver, ayarlama şimdi. Şimdi veremem şimdi. Ya da veririm al. Hı hı. Çok acele de değil ki bu kadar.
Çok dar bir kullanım alanı var. Makro çekimlerde f değeri çok yüksek olduğu için çok fazla ışık kaynağı gerektiriyor.
Bu lens on beş bin lira mı? Olabilir ya ama çok hani ya bu me- çok meraklısına bir ürün yani. Böyle bir şey bir filmde, bir reklam çekiminde falan kullanmak için alır ki. Kimse bunu normal kullanmak için almaz yani.
Lensin ucunda L E D halkası dahi var. Normalde girilemeyecek alanlara girip farklı açılardan çekimler yapmamızı sağlıyor.
Balık. Aa, what the fuck?
Bir Norveç somonunun içi gibi. Veya bir pantolon ve arka cebi. Hem de kum taneleri
Oğlum böyle şey gibi değil mi? C G I gibi durmuyor mu? Sanki bilgisayarda yapılmış gibi.
ile.
Bir tek bana mı yani böyle çok gerçek dışı geliyor?
Bir kazak, iskambil kağıtları
What the fuck?
veya bir süredir temizlenmeyen bir süpürge borusu gibi.
Hayır ya.
Bugün sadece bu lensi kullanmayacağız. Daha yakından bakmamızı
Bu ne lan? Sigara içen lejyoner.
sağlayan ultra makro bir lens daha var elimizde. Ve onun da ötesinde objeleri bin kat büyüten mikroskop kamera.
Ruhi'ninki deminkiler, deminki adamlardan daha iyi.
Gösteri başlasın. Bu odada bu kağıt bana sarı renginde gözüküyor ama size aynı şekilde sarı olarak gözükmüyor. Sizin bu videoyu izlediğiniz ekran sadece kırmızı, mavi ve yeşil ışıkları gösterebilir. Sarı ışığı asla göstermez. Sarı renk spektrumunu
Tabi. Jigo time yapıyor şey.
ekranlarda üretebilmenin bir yolu yok.
Lejyoner.
Ben bu odada gerçek sarı görürken siz sahte sarı görüyorsunuz.
Sizden bahsediyor. Siz sahte sarı görüyorsunuz. Ben görmüyorum. Ben gerçek sarıyı görüyorum.
Sarı ışığın dalga boyu kırmızı ve yeşilin arasında bir yere düştüğü için bilgisayar veya telefonunuzun sizi kandırması için yapması gereken tek şey ekrana biraz kırmızı, biraz yeşil ışık göndermek.
Tabi get fucked. Ben gerçeğini görüyorum.
Şimdi eğer gözünüzü yeteri kadar kısarak ekrana bakarsanız veya biraz bulanıklığı arttırırsam yine retinanızı kandırabilirim. Sarı görürsünüz. Fakat gözümüz yeteri kadar detayı görmediği için onu sarı olarak algılarız. Kağıt paranın içinde demirlerin olduğunu çoğu insan bilmiyordur.
Cibate sarı.
Bunu güvenlik önlemi için yapıyor olmalılar. Biz bu doları mikserin içine koyacağız.
Ne?
Daha sonra mıknatıs yardımıyla demirlerini ayıracağız.
Bu kimin aklına gelir? Bu bir tek Ruhi Çenet'in aklına gelir ha. Parayı mixerlayayım sonra demirini ayırayım. Başka kimsenin aklına gelmez bence böyle bir fikir.
Mıknatısı yaklaştırdığımda geliyor, yaklaştı.
The fuck?
İçindeki küçük demir parçaları ayrışmış oldu böylelikle.
Oha.
Doların gerçek olup olmadığı ile alakalı daha birçok ipucu var. Burada George Washington'ın yakasına parmağınızla sürttüğünüzde bir ses alacaksınız. Yaka tarafında dokunun biraz daha kalın olduğunu hissediyorsunuz zaten. Ayrıca normal bir kağıt var elimde.
Oha.
Kalemle bir çizgi atıyorum. Gördüğünüz gibi burada çizginin en başında biraz daha koyu bir renk var. Boya burada daha fazla akıyor. Kağıt parada yaptığımda burada boya
Nasıl ya?
eşit dağıldığını görüyoruz. Dolara yaklaştıkça üzerindeki çizgilerin mükemmel keskinlikte olmadığını, mürekkebin dağılmış olduğunu görüyoruz. yüzde yetmiş beş pamuk, yüzde yirmi beş keten. Federal Reserve kullanılır bir dolarlık bir banknotun ortalama ömrünün aşınma ve yıpranma nedeniyle altı buçuk yıl olduğunu söylüyor. Sırada makro ölçekte beş Türk lirası var. Güvenlik önlemi gereği ön yüzündeki yıldızın aslında onlarca adet beş T
Oha. Doğru lan. Bunu fark etmiştim ben bir kere.
Güvenlik önlemi gereği ön yüzündeki yıldızın aslında onlarca adet beş T L yazısından meydana geldiği çoğu kullanıcı tarafından bilinmemekte.
Yaklaşınca belli oluyor bu ya.
Kalemlerden bahsetmişken kaleme yakından
Hiç derste sıkılıp para incelemediniz mi ya? Benim çok lise aktivitemdi böyle beş lira. Bakıyorum böyle saydam Atatürk var. Sağ tarafta falan. Klasik ders aktivitesi bu. Number one artık dersten çok sıkıldım aktivitesi bu.
bir bakalım. Kalemin ucundaki yeşil boyalar makro
Bir de şey, bir de şey bir liranın içine çıkartmaya çalışmak. Onu yapmışsınızdır büyük ihtimalle değil mi? elli kuruşla bir liranın içini çıkartmaya çalışmak.
ölçekte seçilebiliyor. Tükenmez
<laughs> Sonra şey korkusu. Ulan çıkartırsam geri takınca sahte para mı oluyor bu? <laughs> Çıkmıyor. Çıkıyor. Bazıları çıkıyor. Çıkar, bazıları çıkıyor. Ben hiç kendim çıkaramadım ama çıkmış halini gördüm.
kalemin ucunda aslında bir top vardır ve kalem kağıda temas ettiğinde içindeki bu top mürekkebe sürtüp hareket eder.
Evet, bu da bilinen bir şey.
Günlük
Ya bunu kim nasıl düşünmüş kaç sene önce? Bu çok ilginç ya. Bu Bu ballpoint pen fikri çok bana garip geliyor. Yani hiçbir zaman aklıma gelmez böyle bir icat benim.
Kayalar makro ölçekte sanıldığından çok farklı.
Minicik bir top var orada.
Ve ekmek, kraterli yapısı yakından böyle gözüküyor. Peki küflenirse?
Ne?
Bazen küflenmiş ekmeklerin yeşil
Biraz geç oldu ama buldum bu klip hepsinden daha manyak bu arada.
Link yok ki ama link atmış. Bu arada Serafin, Axolotl, Bliat Gaming, The Berkay yedi yüz yirmi beş. Çok teşekkür ederim Cömert Nezatürü. Serafin on bir ay için ayrıca çok teşekkür ederim sana. Axolotl sana da sekiz ay için.
kısımları koparılıp temiz gözüken
Topun çamurda yuvarlandığını görmüş. Öyle mi ulaşmış fikre? God damn.
kısımları yenilir. Ancak kısmen yeşil olsalar da bu ekmeklerin her kısmı küflüdür.
Selam Kaan. Tıp öğrencisiyim ve proje ödevimin son aşamasındayım. Yardımcı olursan sevinirim. Ayak bileği kireçlenmesi hakkında araştırma yapıyorum. Ayağının fotoğrafını gönderirsen çok yardımcı olmuş olursun. Tercihen mantarlı olursa daha güzel olur. Ya fotoğrafını gönderemem. Ama hemen şöyle S S alabilirsen S S alabilirsen hemen S S al. Çıkaramam ama. Çıkaramam. Çıkaramam çünkü bundan ya sektör yani. Hemen alabilirsen al. Hemen hemen. Hadi aldın mı? Aldın mı? Tamam, aldıysan sıkıntı yok. Okey. Sana projende başarılar diliyorum. Öncelikle umarım ee, umarım şey hak ettiğin desteği görürsün. Devam.
Temiz kısmı diye bir durum söz konusu değildir. Küf bir mantardır ve ekmeğin her kısmına hızla yayılır. İnsan gözüyle gözükmeyen hif ismindeki uzun dallanma
Abi her yerde mantarlar varmış biliyor musunuz? Bir tane e, Netflix'te mantar belgeseli var. İzlediniz bilmiyorum. Mantar değildi. Bunun bir adı vardı. Fungi. Fungi. Her yerde varmış. O yüzden küfleniyormuş bir şeyler. Şu an havada falan. Mesela ekmeği bırakınca o yüzden küfleniyor. Zaten bekliyormuş o. Hemen fit kuruluyormuş. Mesela yer altında falan böyle bütün toprakta mantar ağları varmış. Fungi ağları. Ya fungus. Fungus mu? Türkçesi fungus mu oluyor? Neydi? Fungi.
gösteren ipliksi mantar yapısını küfün ağları gibi düşünebilirsiniz.
Ya. Fungus değil mi?
Göremiyor olsak da tüm ekmek poşetinin küf mantar sporlarıyla kaplanması sadece birkaç saatlik bir süreçtir.
God damn. Bir tek balda mı yoktu?
Bu poşet kuşburnu çayı ve o çayın kaynar suda çözünmesi. Buysa bir çilek. Üzerindeki onlarca sarı nokta tohumları ve tohumların saplarıdır. Çimlenerek yeni mahsullere hayat verecekler.
Sarıyı göremiyoruz ki biz.
Taze örülmüş örümcek ağları.
Ne?
Ve bu yapışkan ağlara takılmış keskin pençeleri olan bir Blaps letifera, halk arasında bilinen ismiyle Kara Fatma. Onu ağlardan çıkardığımızda hareket etmeye başlıyor. Ancak karanlık yerleri sevdiği için stüdyo ışıklarından nefret ediyor. Cansız bir bal arısı. Eğer canlı olsaydı saniyede iki yüz otuz defa kanat çırpmasıyla oluşan
iki yüz otuz defa saniyede.
Vız sesini duyacaktık. Saçları, kirpikleri ve bıyıkları gözüküyor. Arıların bileşik gözleri vardır. Bileşik gözler binlerce gözden oluşan petek gibi bir yapıdır. Dişi olduğunu iğnesinden anlıyoruz. Sadece dişilerin iğnesi vardır ve bal arıları genellikle insan gibi bir canlıyı soktuktan sonra ölürler.
Şeyden ölüyor diye değil mi? Derimiz çok kalın geliyor. Bütün böyle iç organları çıkıyormuş çıkartmaya çalıştığında. Hani iğneyi çıkartamıyor. İğne saplı kalıyor. Sonra geri uçtuğunda bütün içi çıkıyormuş, kalıyormuş sonra iğnede. Ama acaba o adam onu biliyor mu? Onu biliyor mu acaba? Ben onu merak ediyorum. Arılar hani böyle bir şeyin olabileceğinin farkında mı sokarken? Hani onu bilip de mi girişiyorlar? İğnenin tırtıklı yapısı vardı belki, böyle ters ters tırtık şöyle girince çıkmayan falan. Bilmiyorum. Evet abi, hepimiz T R T belgesel izledik. Ne var ya, belki izlemeyen vardı. Bilgi paylaştıkça çoğalmaz mı? Abi susalım mı? Heh.
Doğum günüm iki gün önce olmasına rağmen bugün kutlandı, ben de yine gelebildim. Herkese selamlar, seviliyorsunuz. Küçüktür işareti üç adımdan Nisanur bu arada kut.
Nisanur doğum günü kutlu olsun. Doğum günü kut Doğum günü kut Nisanur. Teşekkür ederim güzel sözlerin için. Delleniyorlar ya da galiba.
Çünkü memelilerin derileri böcekler gibi
Sonra diyorlar ki izledin abi videoyu. Hayır. Sadece kültürlü bir insanım.
omurgasız hayvanlara göre çok daha kalın ve katmanlıdır.
Sadece T R T belgesel izledim.
Bal arısı iğnesini geri çekmeye çalışsa da bunu başaramaz. Panik halinde hedefinden uzaklaşmaya çalışan bal
Yazık lan. Bilmiyormuş demek ki bak.
arısının iğnesi arının iç organlarını da çekerek dışarıya çıkarır ve buna bağlı olarak arı dakikalar içerisinde ölür.
Ya. Çok kötü bir şey oğlum ya. Kendini kurtarmaya çalışıyor ve sonra fark etmeden aslında kendini öldürüyor zaten.
Evet, şimdi final bölümüne geldik. Mikroskop kameramız var. bin
Nasıl bilebilir ki? Paylaşabilecek bir şey değil yani bu. Hani bir kere deneyimleyemez ki eleman bunu hani. Çünkü deneyimlese ölüyor zaten.
x'e kadar yakınlaştırıyor görüntüleri. Önce elli x zoom'dan başlayacağım.
Enayi lan bu.
Evet, pantolonun desenlerini elli x makroda görüyorsunuz.
Enayi lan.
Her bir desen ayrı ayrı gözüküyor. Buna bin x
Niye sokuyor? Kendini kurtarmak için sokuyor işte. Ya arılar bu arada çok fetiş sokan hayvanlar değil. Beni böyle üç kere falan arı soktu hayatımda. Üçü de benim suçumdu yani. Bu konuda kesinlik verebiliyorum. Ciddi anlamda şey yapmıyorlar. Gelem de şu adama sokam. Böyle bir tavırları yok yani hiçbir zaman. Hani şurana konuyor falan. Sen elinle böyle üstüne basıyorsun. O yüzden sokuyor. Ya da ne bileyim şuranda oluyor, böyle ittirmeye çalışıyorsun. Vuruyorsun hani ona bir darbe yapıyorsun, o zaman falan şey yapıyor. Öyle gelip uçup konup zınk diye sokmuyor hiçbir zaman. Benim karşılaştığım öyleydi yani.
x yaklaşacağız şimdi. Evet, desenleri görüyorsunuz.
Sonra da ölüyor zaten.
bin x yaklaştık. Pantolon böyle bir şey aslında. elli x'te kazak. Şimdi bunu bin x'e çıkartacağız. yirmi kat daha yaklaşacağız kazağa. elli x'in de yirmi katı artık bu. Bir kıl yumağı gibi görüyoruz kazağı. Buysa çoğunlukla pamuktan dikilmiş bir tişört.
Wow.
Avcuma bir bakalım. elli x'te evet, avcumu görüyorsunuz. Her
Shit.
Abi senin için kuncuk bir video hazırladım, umarım beğenirsin.
Dersin dalga geçiyorum burada ama neyse.
bir detay. Bunu yirmi kat yaklaştıracağız şimdi.
Lan Ruhi ip kalmış elinde.
Şimdi elimi gidip yıkayacağım. yirmi saniye, yirmi beş saniye artık ne kadar gerekiyorsa. Bakalım yıkadıktan sonra hala kir görecek miyiz? Yıkandıktan sonra avcuma bir bakalım. Hala kir gözüküyor.
Bu ne ya? Ne bu? Duruyor sürekli.
Yani avcumuzda o kadar küçük kirler var ki fark etmediğimiz.
<laughs> Gitmiyor bu.
Bunlar hayatımızın birer parçası. Saçlara bir bakalım. elli x'ten başlayacağım. Saç telleri elektrik kablosu, saçlar ise kablo yığını gibi. Şimdi saçtan sonra bir de sakala bakalım. Bayağı ilginç. Saça benziyor. Bir haftalık bile değil. üç dört günlük sakala bakalım şimdi.
Sakasız C H T yetmiş sekiz defa Lut kavmi var mı diye bir soru gördüm.
Bakın uçlarının
Bulut kavmi ne abi?
Ya bir tane videoda dünyadaki en lanetli yedi tane e, objemine videosu Ruhi'nin galiba. Birisi şey yazıp durdu. Çok heyecanlanmış. Ve Lut kavmi var mı? Lut kavmi var mı? Lut kavmi var mı? Lut kavmi var mı yazdı bir kere. Şimdi bu sorudaki iki tane problem. Bir, varsa nereden bilelim ilk önce? Çünkü videoyu biz de yeni izliyoruz. Bu bayağı önce oluyor bu arada. üç haftası var. İki, Lut kavmi bir obje değil zaten. Üç de neden bu kadar meraklı Lut kavmi ile ilgili bilgi almaya? O yüzden böyle bir meme oldu. Her videoda bir Lut kavmi var mı diye soruyor bazı insanlar. Din, bilim ve Darwin based. <laughs>
sivri olduğunu görüyorsunuz. Çok uzun bir süredir kesilmeyen bir sakal olsa belki biraz daha yumuşak olurdu uçları. Şimdi bir sinek kaydı tıraşı yapacağım.
Wow.
Bakalım o noktadan sonra sakal görecek
Çok eğleniyor ya. Çok, ben var ya bu aletle gerçekten bir saat falan eğlenirim bu arada.
miyiz? Onu çok
<laughs> Tıraş olayım geleyim, saçımı yıkayayım geleyim falan.
merak ediyorum.
Sürekli <laughs> günlük yaptığım her aktiviteden sonra bir bakarım.
Sinek kaydı tıraşından sonra bakalım bir şeyler görecek miyiz? Bunları kestim diye hatırlıyordum fakat o kadar yakın gösteriyor ki sanki hiç kesilmemişler gibi ve
God damn. Bir de lazer olayım geleyim. <laughs> Ağda yaptırıp geleyim, lazer olayım geleyim. Acaba o zaman bak merak ettim şu an ha. Mesela lazer yaptırsan ne olur? Gider mi? Ya da ağda yaptırınca mesela Çıkması lazım değil mi? Hani kökten çık çıkıyor değil mi? Yani gider yani ağda yaptırsan galiba.
Ve uçları çok keskin. Normalde şöyle baksanız hiçbir şey görmezsiniz. Sakal yok. Buysa uzun süreli bir çekim esnasında elimde bir ter damlasının oluşum anı.
Ne? What the fuck?
İğneler, şırıngalar çoğu insanın fobisidir. Bu bir şırınganın giriş anı.
Abo.
Peki ya dişlerim? Videoda
Bir anda diş geldi. Çok korktum, çok korktum, çok korktum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. <laughs> Bu kadar close up bir diş bir anda beni korkuttu yani.
artık sona gelirken dişlerimle alakalı kişisel bir hikaye.
Evet, Ruhi'nin bize ilk geldiği halindeki dişleri bunlar.
Savaş alanı gibi.
Aynen öyle. Çok fazla bu arayüzlerde
Hayatta her zaman bu kadar gül.
çürükler vardı.
Respect.
Eskiden ağız yapım çok farklıydı. Fırçalamama rağmen genetik faktörlerin de etkisiyle dişlerim çok hızlı çürüyordu.
Burada bir tane yatık dişi var.
Evet. Diş hekimim işleme girmeden önce içeride nelerin olup bittiğini benim de görmemi istemişti.
Uzun zaman önce, çocukluk çağında belki bir diş kaybetmiş. Dolayısıyla buradaki yedi ve sekiz numara o bölgeye doğru kaymış.
Küçükken çekilmiş veya kaybedilmiş bir dişin açtığı boşluk nedeniyle oraya devrilmiş ve uzamış diğer dişleri görüyoruz.
Allah Allah.
yirmi yaş dişi ise diş etinin içine gizlenmiş durumda.
Ya bu yirmi yaş dişi var ya, lanet lanet, bela bela. Artık kaç bin yıl sonra bu evrimde gidecek bizden çok merak ediyorum da bela ha bela bela. Bela ula bela. Kimse de düzgün çıkmıyor.
İmplant çalışmaları ve detaylı tasarımlarla bugün ulaştığımız noktada yeni dişlere yakından baktığımızda tırtıklar ve uçlarında şeffaflıklar görüyoruz.
Shit.
Yani sağlıklı olduğu için içimiz çok rahat. Nasıl doğal bir insanın dişinde, doğal dişinde böyle girinti çıkıntılar, oluklar var. Seninkinde de öyle.
God damn.
Dümdüz de yapılıyor maalesef ama o zaman baktığı zaman
Evet. Diş kısmını geçiyorum.
Linkte kendisini bulabilirsiniz. Böylece günlük hayattaki çoğu nesneye farklı bir perspektiften bakmış olduk. Dünya makro ölçekte çok
Sen evrimci misin aga? Ne diyorsun la? Şey mi diyeceksin şimdi? Senin deden maymunsa ben bilmem. De hadi de de rahatla hadi. Hadi söyle de rahatla. Hadi hep beraber rahatlayalım burada. Git yapıştır da benim dedem maymun olsun hadi. Bekliyoruz hadi söyle. Dedemi maymun yap da rahatla hadi. Din, bilim ve Darwin saati gene. Demedi. Dedeme maymun der misin artık? Din, bilim, kaanflix.
Ben değilim. Dedem maymun. Ben de maymun olabilirim. Sadece maymun mu diyeceksin? <laughs> Loading hala yazamadım. Lütfen dedeme maymun der misin? <laughs> Moderatör. Aga tamam. <laughs> Tamam peki.
daha farklıydı. Ve bir kişisel deneyim videosunun daha sonuna geldik.
Pes ettim.
Gerek bu türdeki videolar, gerekse Japonya, Yakutistan, Pakistan veya Tanzanya'da çektiğimiz belgesellerle
<laughs> Güzel video bu arada ya. Ruhi'nin yeni kontentleri ee, güzel ya. Cidden hem akış olarak hem merak olarak güzel. Ben beğeniyorum yani, helal olsun. Very nice. Devam. Ben de bir tane alacağım bundan. Oğlum bir tane şu lensten alayım, tamam mı? Şu borudan. İhtiyaç kredisi çekip yayını bununla yapayım böyle.
ışık kaynağı
Nasıl fikir? Ağzıma sokarım sürekli kamerayı. Ağzımı izlersiniz falan.
Evet evet hala komik buluyorum bu videoyu.
Burnuma falan. Hı? Nasıl fikir, güzel mi? Şurada. Çok kötü bir fikir ki. Güneş koymam lazım, o aydınlatmaz. Adamlar baksana neyle yapıyor. Bu kadar ışık koyuyorlar. Şu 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 şunun ucunda lens falan.
Evde dört beş tane iki bin ondan kalma fıkra kitabı buldum.
Bende var bir tane. Her yayın sonu okuyorum onu. iki bin beşten kalma. Koç Tuna teşekkür ederim. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin yüzde ellisi abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.